En çok söz edilen sanatçı. Birçok yer karetta karettalara gidiyorsun. Bir taraftan, öteki taraftan işte Bergama'ya koşturuyorsun. Öteki taraftan geliyorsun.
Allah ne verdiyse diyorum.
Evet, her tarafa değil mi? Bir yardım olayı var sende yani devamlı. En son benim okuduğum bir felçli arkadaşımıza bir tekerlekli sandalye, öyle miydi? O mu vardı?
Ya, yani dediğim gibi ya bazen oluyor, gidiyoruz. Yani o kadar abartmayalım.
Abartma ama işte bunları ben konuşmazsam sen konuşmazsan zaten sen medyayı da gittiğin yerlere çağırmıyorsun.
Olsun. Yok, bilen biliyor. Yok, çağırmıyor. Zaten bilen biliyor yani, onun için Anadolu'da ya da başka şehirlerde herhalde tahmin ediyorum ki birçok şehirde benim konserimi izleyen arkadaşlarımız olmuştur daha önceden. Kafa sallayanlar var böyle. Orada görmüşlerdi yani, zaten yardım yapılacaksa medya önünde yapılmamalı. Yani bunun için.
Evet. Peki böyle iftar yemeği falan verip kendinde gidiyor musun iftar yemeklerine önden el öptürmek için?
Yok ben ya otur yok.
Öyle bir şey. O da yok.
<laughs> Otur şöyle.
Niye senin yardımın hayra geçmez ki?
<laughs>
Sen iki kamera takıp götürmüyorsan yanında ben ne anladım senin yardım yaptığını?
Evet. Biz Tanrı'yla aramıza pazarlık unsuru koymuyoruz. <laughs> Koymuyoruz.
Koymuyoruz diyorsun. Evet, tebrik ediyoruz o zaman biz de seni.